Tabii iki bin sekiz iki bin on yılları arasında iki elim yok. iki sene, iki yıl yaşadım Aydın'da, buralarda. Şimdi anlatmama gerek yok. Aslında siz de görüyorsunuz. Ağacın dalını tutuyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz. Şu yaprağı tutup bunu hissetmek, atıyorum şuradan bir inciri böyle koparıp bunu yiyebilmek bile ayrı bir duygu, ayrı bir sevinç. Dedim ki Allah'ım kızımın elinden tutup bir parka, bir okula, bir saçını okşayacak kadar iki elim olsun, başka bir şey istemiyorum dedim. Rabbim çok şükür dualarımızı kabul etti. Ben bu ameliyatı işte kızımın elinden tutmak için, bir parkta gezdirmek için, saçını okşayabilmek için baş koydum. Arabamı kullanabiliyorum. Gördüğünüz motosiklet kullanabiliyorum. Kendi incirimizi, zeytinimizi kendimiz topluyoruz. Kendim yapabiliyorum ben bunları. Az önce gördüğünüz tavukların yemini, suyunu, atıyorum yumurtasını alabiliyorsunuz. Ya bunların hepsi aslında hayaldi. Organ bağışı sayesinde bugün her şeyimi yapabiliyorum. Çocuklarımın elini tutabiliyorum, saçlarını okşayabiliyorum, kendi ihtiyacımı, saçımı tarayabiliyorum, yemeğimi yiyebiliyorum, şunu, şu inciri tutabiliyorum. Organ bağışı sayesinde yapabiliyorum. Organ bağışı olmazsa böyle şey ameliyatlar olmaz. Ben kimse de bunları yapamaz. Keşke halkımız duyarlı olsa da herkes organ bağışına duyarlı olsa. Ben yüzüm dahil bütün organlarım bağışlanmıştır. Her sağlıklı bir insan, bir vatandaş her an, her dakika, her gün bir engelli adayıdır. Bunu unutmamak gerekiyor. Engelli kardeşlerimize yardımcı olmak gerekiyor. Elinden gelen geldiğince, gelebildiğince hepimiz yardımcı olmaya çalışalım.